Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün adını bilmediğim değişik bir oyun oynuyorum ve sesli video. Sesli video olduğunu söylemeseydim bu videonun bir sesli video olduğunu anlamayacaktınız, değil mi? Evet. İyi ki sesli video olduğunu söylemişim. Şimdi bu oyunu daha yeni indirdim ve videosunu izledim. Anladığıma göre mesela Marvel karakteri diyor, atıyorum. Marvel karakteri dediğinde sen atıyorum bir yere Iron Man yazıyorsun. Rakibin Iron Man yazıyor. Sen de atıyorum Superman, Spider-Man gibisinden bir şey yazıyorsun. Şimdi arkada gördüğün topluluk var ya, o toplulukta hangisini seçerse oraya gidiyor. Ben hiçbir şey yapmadım. Takma adım bile yok. Takma adım ne olsun benim? Takma adım şey olsun. Agat Düttüvü. Takma adım Agat Düttüvü bundan sonra. Evet, güzel. Agat şöyle. Düttüvü yazalım hemen. Düt. Tüvü. Evet, bitti. Düt. Ne düttü? Daha düttü yazmışım ya. Agat Düttüvü. Aa, bir tane daha T olacaktı, doğru. Pardon. T'yi koymamışım. Koysana. Sonradan T ekleyemiyoruz. Olmadı. Tamam. Adım Agat Düttü. Düttü olmadı. Adım Agat Düttü. Neyse, adım Agat Düttü olsun. Şimdi Agat Düttü vs kim geliyor? Berk geldi. Berk kardeşim, bak sen yenilirsin. Agat Düttü'm ben oğlum. Kullanıcılarınızın verdiği en popüler 6 cevabı tahmin et. Devam etmek için dokun. Tamam. Sarı bir meyve söyle. Muz. Aklıma gelen şey. Bu arada kendi yazı tipi bu. Benim tabletim, muz yazdım. Muz. Herkes muza geliyor bak. Muz muz muz. Ne oldu Berk? Ne oldu Berk? Ne oldu Berk? Ne oldu? Ayva. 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 Oo, güzel. Elma yazalım. Elma. Give. Elmaya herkes gelir bak. Kimse gelmedi. Niye böyle? Berk ne yazıyor? Berk ne yazdın kardeşim, ben görmüyorum ne yazdığını. Ha. Agat Düttü kazandı. Agat Düttü. Düttü. Devam etmek için dokun. Evet. Turu kazandın. İyi, güzel. Hiçbir şey anlamıyorum şu an ne oluyor. 62 parayla gidelim. 62 para ne ya? 62 lira ya da dolar. Dolar diyelim ona. İkinci tur 2 kat puan diyor. Tabii ki reklam izleyecek. Yo, izletmedi. İyi, güzel adam mısın o? Ya u ne? Bir süper kahraman söyle. Ben Spider-Man yazacağım. Spider-Man nasıl yazıyor bilmiyorum. O yüzden bak dediğim geldi işte. Reklamda gördüm. Flash dedi.
Kardeşim. Ben burada bazı kişiler Superman giymiş. Ben hemen onları yalakalık yapacağım. Superman. Allah, herkes geldi, gelmedi. Spiderman yazacağım. Spider. Spider neyse. <laughs> Ya yazımını biliyorum. Ben Spider'ın yazımını biliyordum da Spiderman yazayım. Man. Evet, güzel. Yazımımı anlayan tek kişi dur. Ne olabilir? Hulk yazayım. Hulk. Hulk. Agat Dütü kazandı yine ya. Yine ben kazandım. Tabii ki en iyi oyuncu benim çünkü. Spider-Man'in yazımını bile bilmiyorum ama olsun. 104 lirayla geçtik. Güzel. 200'e gerek yok. 104 bana yeter. Evet. 3 kat puan için 3. kur. 3. kur ne ya? 3. tur Allah'ım ya. Bir spor söyle. Barfix. F nerede? X nerede? Barfix. Lan Barfix spor değil mi? Pilates yazayım. Bunlar gelirler herhalde Pilates. Lan Pilates spor değil mi? Ha, spor dedik, tamam. Futbol yazacağım, herkes gelecek bak. Futbolu sevmem ama mecbur. Futbol. Ya ne oldu Berk kardeşim? Agat Dütü yine kazandı. Agat Dütü. Agat Dütü'yü de aslında yanlış yazdım. Agat Dütü. Agat Dütü ne ya? Biz Agat Dütü'yü diye görelim onu. 166 diyor toplam. Yo, 253 diyor. Agat Dütü kazanan. Evet, ismimi değiştirebiliyorsam değiştirmek istiyorum. Sanırım 5 turdan ibaret oyun. Ve çok detaysız çizmişler. Hiç uğraşmamışlar var ya çizerken. Bu arada arkadaşlar şu an internet kapalı yani. Onun Berk dediğine falan bakmayın, o rastgele. Gerçek oyuncu değil yani. Gerçek bir oyuncu değil. İnternet kapalı yani, olması imkansız. Kaç lira? Ya içinde para olunca lira var zannettim. Üf ya. Böyle bir şey olamaz ya. İçine niye para koyuyorsun? Bana para versin. Aa, bundan da para çıktı. Oo, bunlar gerçekten para çıktı. 20 dolar. Ne işime yarayacaksa 20 dolar. Allah'ım lütfen bundan da öbür yapbozun öbür yine mi? Neyse iyi. 40 dolarımız oldu, oley. Oo, bu ne böyle ya? Ha, diğerleri gitti. Gökhan geldi bu sefer. Gökhan. Benimki de Agat Dütü. <laughs> Bu lokasyonda üf. Kahvaltılık bir içecek söyle. Kahvaltılık süt. Sütü çok severim. Süt.
Meyve suyu. Kapı yazayım mı? Marka vereyim mi? Meyve suyu. Meyve suyu kahvaltılık değil mi? Kahvaltıda meyve suyu içilmez mi? Kapının reklamında adamlar hep şeyde içmiyor mu? Neyse. Limonata. Lan limonata kahvaltıda mı içiliyor? Sadece ben mi limonatayı kahvaltıda içmiyorum? Kola yazsam ne der acaba? Coca-Cola. Ya bu nasıl bir resim? Nasıl lan? Gökhan nasıl kazandın Gökhan? Gökhan. Ya çay ya. Vallahi benim aklıma gelmişti ya çay. Vallahi billahi aklıma gelmişti çay ya. Öf. Ama dedim çayı her yerde içersin. Sadece kahvaltıda içmezsin dedim. Gerçi meyve su... Ya, ne saçmalıyorum ya, bahaneye bak bahaneye. Ama cidden aklıma gelmişti. Adam 18 dolar kazandım ya. 18 dolar ne dedim? 160 dolar kazanıyordum. İyi diyordum, 18 dolar kazanıyorum. Ya aynı şey gibi. Milyarderken işten atılıp çöpçü olanlar gibi. Gerçi milyarder olması için işin başını ne anlatıyorum ben ya. Bir taşıma türü söyle. Tır. Evet, yazımı da kolay. Yani bu niye benim tırımı kamyon diye gösterdi? Ama iyi, ben öndeyim. Uçak. Uçak olur mu? Uçakla valiz taşıyor sonuçta. Uçak valiz taşıyor yani bakınca. Onda da 31 kişi var. Bende de 31 kişi var. Şimdi benim devrimi yaratan bir şey yapmam lazım. O ben yapana kadar Gökhan eğlendi mi? Ne oldu? <laughs> Aklıma geldi. Otobüs. <laughs> Öğrenci otobüsü. Zaten bildim mi? Tamam, minibüs. Aa, Agat Gücü kazandı. Ben nasıl kazandım? İkimiz de puan aynıydı. Bak tren demeyi unuttum ya. Uf, keşke sen deseydim. Ben niye otomobil... Ha, taşıma türü. Taşıma deyince benim de aklıma insan değil. Taşıma türü. Hani şey taşıyanlar var ya. Neyse, ben sıkıldım bu oyundan. Oyunu oyna nereye kadar yani. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay. Ben cidden çok sıkıldım bu oyunu, direkt sileceğim. Reklamda çok eğlenceli bir şey gözüküyordu. Bence indirmeyin. Bay bay.